Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bahar geldi, artık bundan sonra kar olmaz diyorduk. Ama görüyorsunuz 17 Nisan 2020 tarihinde olmamıza rağmen Pennsylvania'da kış havası hakim. Şu anda 79 numaralı otobandan devam ediyorum arkadaşlar kuzeye doğru. 90'a geleceğiz. 90'dan da doğuya döneceğiz. 90 East doğuya dönüp Buffalo'ya doğru devam edeceğiz. Fakat benim şu anda 59 dakikam kaldı. 59 dakikam kaldığı için daha fazla süremeyeceğim. 4 kilometre ileride şey var. Bir rest area var. Servis istasyonu diyelim. Orada duracağım arkadaşlar. Artık 10 saat orada tekrar reset yapmak için bekleyeceğiz. Hiç kesileceğe benzemiyor arkadaşlar. Mübarek yağıyor. Biz de hızdan düştük haliyle. Şimdi bütün kışı geçirdik. Yaz geldi diye düşünürken Allah muhafaza yoldan çıkıp herhangi bir şey yapmayalım. Kazaya sebebiyet vermeyelim. Böyle durumlarda mümkün olduğu ölçüde freni kullanmıyorum ben arkadaşlar. Motor freniyle yavaşlamayı tercih ediyorum. Böylece daha, daha sağlıklı oluyor. Ben öyle düşünüyorum daha doğrusu. Tabii görüyorsunuz, yolu bilenler başka oluyor. Bizde o cesaret yok görüyorsunuz. Adam kaptırmış kendini gidiyor aynı hızla. Arkadaşlar aklıma gelmişken bazı şeyleri hatırlatmak istiyorum. Normalde kış koşullarında araba bir kışı geçirdik Allah'a şükür geçen sene. Ve uzun yol yaptık. Normalde kış koşullarında araba sürerken özellikle bizim arabamız biliyorsunuz arkadaşlar ağır vasıta. Traktörümüz ve trailerimiz var. Birkaç şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ben hazır fırsattan istifade bunu da bildiğim kadarıyla anlatmış olayım. Tabii benim tecrübem yok. Daha tecrübeli insanlar var. Belki ben yanlış yapıyorum. Fakat isterim ki yanlış yapıyorsam bilenler düzeltsinler. Ben ne yapıyorum onu söylemek istiyorum. Onu anlatmak istiyorum burada.
Şimdi normalde buradaki hız sınırı Amerika'da 70 miles per hour, yani saatte 70 mil. Yokuş çıkıyorum şu anda. Ben yokuş çıktığım için hız sınırım şu anda 50. Şunu düşünüyorum ben. Şimdi yere bakıyorum arkadaşlar. Asfalt güzel. Yani asfalt güzel görünüyor. Herhangi bir buz falan görünmüyor. Dolayısıyla ben böyle bir durumda zaten bizim araba Kanada'da, yani Kanada arabası olduğu için 70 mil yapma şansı yok. Maksimum 65 mil yapabiliyorsun saatte. Ben şimdi 60'la gitmeyi düşünüyorum. Yani 100 gibi. Yani tam full değil de 60'la gitmeyi düşünüyorum. 100 kilometre saatte. İkinci olarak da arkadaşlar, böyle yağışlı ve karlı havalarda arabayı cruise'a takmıyoruz. Yani cruise'da gitmiyoruz. Ayağımız gazda gideceğiz. Gaz pedaline basıp bir şekilde gideceğiz. Bunun sebebi şu. Eğer yolda herhangi bir buzlanma olacak olsa, buz olduğunu düşünelim yolda. Eğer araba cruise'daysa ne yapmanız gerekiyor? Frene basmanız gerekiyor, doğru mu? Frene bastığın zaman zaten araba otomatik olarak jackknife yapıyor. Yani buz olması hasebiyle kafayla dorse artık birbirine yapışıyor. İşte burada biliyorsunuz jackknife diyorlar. O yüzden biz yağmurlu havalarda ve karlı havalarda arabayı cruise'a, otomatiğe takmıyoruz. Ayağımız gazda gidiyoruz. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar, bakın bu yolun sağında beyaz çizgi, sol tarafında da sarı çizgi var. Görüyorsunuz yolu. Mümkün olduğu ölçüde, yani mümkün olduğu derken öyle yapmaya çalışın arkadaşlar. Özellikle arka tekerleri, trailer'ın arka tekerlerini beyaz çizginin dışına taşırmıyoruz. Yani bunun sebebi şu. Şu anda tabii açık yol ama normalde tam kar olduğu zaman ve buzlanma olduğu zaman arkadaşlar, eğer bu trailer'ın yani dorsenin tekerleri beyaz çizginin dışına çıktığı zaman ihtimal ki, ihtimalden bahsediyorum ben, oralar buzlu olabilir ve dorse sizi dışarıya doğru çekebilir. Yani geri içeriye alamayabilirsiniz. O yüzden sağ şeritte giderken, özellikle sağ şeritte giderken ne yapıyoruz?
Arka tekerleri beyaz çizginin, bu sağdaki en sağda zaten görüyorsunuz şu anda. Sağdaki beyaz çizginin dışına çıkarmıyoruz. Eğer sollama yapacaksak, araba solluyorsak sarı çizginin, yani sol şeritteki sarı çizginin dışına taşırmıyoruz. Araba sürekli içeride kalacak. Hem kafa hem de dorsenin ikisinin de aynı anda içeride kalmasına arkadaşlar dikkat ediyoruz. İkincisi bu. Üçüncüsü arkadaşlar, dediğim gibi ayağımız gaz pedalinde kalacak ve bütün tırlarda motor freni var. Motor frenini arkadaşlar, normalde motor freninde 3 seviye var. 1, 2 ve 3 olarak biliyorsunuz siz bunu. Zaten biliyorsunuzdur. Motor frenini arkadaşlar 2'de tutacağız. 1'de değil de 2'de tutacağız. 3 çok ağır oluyor. Yani çok kuvvetli oluyor. 1 çok da hafif oluyor. O yüzden biz motor freni 2'de tutuyoruz. Bu bize ne sağlıyor arkadaşlar? Ben ayağımı gazdan çektiğim anda motor freniyle araba yavaşlamaya başlıyor. Yani sizin tekrar frene basmanıza gerek kalmıyor. Motor freni arabayı durduruyor. Bu üç şeye arkadaşlar ben özellikle dikkat ettim. Yani kış boyunca. Mümkün zaten mesafeyi koruyorsunuz. Siz de bunu biliyorsunuz. Mümkün olduğu ölçüde yolun çok gidilen kısmından gidiyorsunuz. Mesela genelde hep ağır sağdan gidildiği için sağ şeritte buzlanma çok az oluyor. Nadirattan oluyor. Ama araba sollamak zorunda kalırsanız o zaman sola geçiyorsunuz. Geçerken de dikkat edeceğimiz şey az önce söylediğim gibi arabayı hem kafayı hem de dorseyi içeride tutacağız. İkisini de içeride tutacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyorum. Selametle.